Bir bilgi paketi bilgisayarınıza nasıl girer ve nasıl çıkar? Eğer hazırsanız bilgisayar ağının D N A'sına iniyoruz. Gönderdiğin bir mesaj veya yüklediğin bir fotoğraf bir bilgisayardan başka bir bilgisayara gidecekse belli aşamalardan geçmesi gerekiyor. Peki nedir bu aşamalar? Eminim ki daha önce de duymuşsunuzdur. O S I model. Konu network olunca bu O S I modelin meşhur çizimi hemen ekrana yansıtılır ve üzerinden anlatılmaya başlanır. Ben de böyle yapabilirdim ama bu yolu tercih etmeyeceğim. Niye diye sorarsanız çünkü bu çizimin pek çok kişi için bir anlamı olmadığını düşünüyorum. yedi tane katman varmış, her katmanın görevi ayrıymış, güzel, bunlar güzel şeyler ama karşıdaki insana geçmedikten sonra bir anlamı yok. Şimdi O S I modeli bir kenara bırakalım ve kendi tarzımızda ilerleyelim. Hayali bir deney başlatalım. Şimdi içerisinden sekiz tane telin geçtiği bir kablo düşünelim. Bu kablonun bir ucu sende, bir ucu ise bende. Ve bu kablonun ucundaki sekiz tane kablonun her birine birer tane ampul bağlayalım. Hem sana hem bana. Bendeki kırmızı tele bir elektrik verdiğimde hem benim ampulüm yanacak hem de senin ampulün yanacak. Daha önce hatırlasan ASCII tablosundan bahsetmiştim. Eğer hatırlayamadıysan hemen şuradan erişebilirsin. Ne demiştik? ASCII tablosundaki her bir harf sekiz bit ile temsil edilebiliyor demiştik. Örneğin sana M harfini göndermek istersem ekrandaki sekiz tane bitle bunu yapabilirim. Sıfırın olduğu tellere elektrik vermeyeceğim. birin olduğu tellere elektrik vereceğim ve bu şekilde karşıdaki ampullerin bazıları yanacak, bazıları yanmayacak ve sen bir harfi bu şekilde almış olacaksın. Bütün bir cümleyi bu şekilde sana iletebilirim ve aynı şekilde sen de bana iletebilirsin. Ve günün sonunda neyi elde etmiş oluruz? Saniyede sekiz bit ile haberleşmeyi elde etmiş oluruz. Evet, biliyorum bu çok yavaş ama sorunumuz sadece yavaş olması değil. İki kişiyken bir problem yoktu. Sen ve ben çok rahat haberleşebiliyorduk. Ama üçüncü, dördüncü ve beşinci kişiler gelmeye başladıkça, yani kişi sayısı arttıkça artık bazı şeyler yeterli gelmemeye başladı. En basitinden hangi verinin kime gideceğini bilebilmemiz için bir adresleme mekanizmasına ihtiyacımız var. Diğer taraftan aynı anda herkesin kabloyu kullanabiliyor olması lazım. Bunun için de bir protokole ihtiyacımız var. Diğer taraftan verinin doğru iletildiğinden emin olmamız lazım ve hata kontrolü de yapabiliyor olmamız lazım. Neyse ki bütün bunları yapan bir teknolojimiz var. Alıp hemen kullanabiliriz. O teknolojinin adı da Ethernet. O zaman kablolarımızın ucuna hemen birer tane Ethernet kartı bağlayalım. Böylelikle O S I modelin birinci katmanı olan fiziksel katmanı oluşturmuş oluyoruz. Unutmayın, Ethernet kartı, kablolarımız, her şey O S I modelin birinci yani fiziksel katmanına dahildir. Ethernet teknolojisi sadece donanımdan ibaret değildir. Ethernet kartınızın karşı bilgisayara bir veri iletebilmesi için bir yazılıma ihtiyacı var. Evet, Ethernet protokolünden bahsediyorum. O zaman bu yazılımı yani Ethernet protokolünde bir katmana yerleştirmemiz gerekiyor.
Fiziksel katmana yerleştiremeyeceğimiz için yeni bir katman oluşturmamız lazım. Veri bağlama katmanı ikinci katman olarak bu Ethernet protokolünde buraya yerleştiriyoruz. Evet, fiziksel katman ve veri bağlama katmanı olarak iki tane katmanımız var. Aslında sistemin bu haliyle hiçbir şeye ihtiyacımız olmadan bilgisayarlarımızı haberleştirebiliriz. Hatta şöyle yapalım, Python'la Ethernet üzerinden haberleşebileceğimiz bir örnek yapalım. Evet, gördüğünüz gibi karşımda iki tane Python kodu var ve iki tane bilgisayar var aslında. Sol taraftaki bir Ubuntu bilgisayar ve sağ taraftaki de ayrı bir Ubuntu bilgisayar. Şimdi bu iki Ubuntu bilgisayarı birbirleriyle Ethernet protokolü üzerinden haberleştireceğim. Sağ tarafa baktığımızda Destination M A C ve Source M A C olmak üzere iki tane M A C adresimiz var. Destination M A C bu bilgisayarımızın M A C adresi, hatta hemen şuradan gösterebilirim. Şöyle baktığımızda bakın E N S otuz üçe bakın. Burada M A C adresini görebiliyorsunuz. Source M A C adresi ise yine aynı şekilde buradaki bilgisayarın M A C adresi. Hemen buradan bakalım, teyit edelim. Doğru mu? F B ile bitiyor. Evet, F B ile bitiyor. Evet, Destination ve Source olmak üzere iki tane M A C adresimiz var. Yine burada altta Ethernet türümüzü belirtmemiz gerekiyor. Ben burada I P versiyon dört olarak belirtmişim. Bunu belirtmek zorundayız ama siz buraya takılmadan geçebilirsiniz. Başka türlerde burada gördüğünüz gibi var. Şimdi bizim göndermek istediğimiz mesaj nedir? Ben buradaki bu this is a test message mesajını göndermek istiyorum. Peki paketimi nasıl hazırlıyorum? Bakın çok basit. Öncelikle destination M A C'i yazıyorum. Sonra source M A C'i yazıyorum. Bakın bunları birleştiriyorum. Burada aslında binary'leri birleştiriyormuşum gibi ya da hex kodlarını birleştiriyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Önce destination M A C, sonra source M A C, sonra Ethernet type'ı ve daha sonrasında göndermek istediğim mesajı bu şekilde peş peşe bir kuyruk şeklinde ekliyorum. Daha sonrasında soketimi açıyorum ve burada soketimle ilgili bilgileri girdikten sonra burada bir ham soket verisi göndereceğimi söylüyorum. Daha sonrasında göndermek için hangi arayüzü kullanacağımı söylüyorum. Bakın burada zaten arayüzümüzü görüyoruz. Arayüzümüzü de belirttikten sonra artık Ethernet çerçevemizi yani paketimizi gönderiyoruz. Sonunda ise artık soketimizi kapatıyoruz. Diğer bilgisayara geldiğimizde, artık paketi alacak bilgisayara geldiğimizde ise çok basit. Burada da gördüğünüz gibi main'in içerisinde yine aynı şekilde bir soket oluşturuluyor. Hangi ağ arayüzünün kullanacağını yine burada söylüyoruz. Daha sonra bir döngü başlıyor. Daha sonra bu connection'ın soketin içerisinde bir dinleme başlatıyor ve gelen frame'leri yani çerçeveleri almaya başlıyor, dinliyor. Daha sonrasında görüldüğü üzere Destination M A C, Source M A C ve Ethernet Type daha sonrasında gelen mesaj olmak üzere. Bakın bunların hepsini peş peşe alıyoruz. Bakın burada hangi sırayla gönderdiysek gördüğünüz gibi burada da aynı sırayla bu şekilde aldık. Nasıl aldık? Ethernet frame.
Fonksiyonuyla aldık. Burada da diyoruz ki destination M A C bu, source M A C bu. Hepsinin bilgilerini burada veriyoruz. Şu an bizim yaptığımız nedir? Şu an bizim yaptığımız aslında ham soket verisi okumak. Bakın ham. Gelen veriyi size göstereyim. Bir testimizi yapalım. Bakın buradan ben göndereyim öncelikle mesajımı. Daha sonrasında burada alıcıyı da çalıştırmamız gerekiyor. Bunun ismi neymiş? At nokta py. Tamam. Bunu çalıştıralım. Dinlemeye başlasın. Evet, mesajımız geldi. Görüldüğü üzere destination ve source olmak üzere kimden gelmiş, kime gitmiş. Gelen protokol tip nedir? Burada I P versiyon dört göndermiştik ve daha sonrasında bakın this is a test message'ı burada görüyoruz. Burada daha sonrasında da doldurma bitleriyle burası doldurulmuş. Yalnız bu bizim yorumladığımız şey. Bakın biz ham veriyi aldık, Ethernet gibi yorumladık. Ethernet gibi yorumlamasaydık, bakın Ethernet gibi yorumlamasaydık o zaman şu olacaktı. Şunları kapatalım. Buraya ekleyelim. Evet, paketimiz geldi. Hemen şuradan başlayarak bakın aşağı doğru inebiliriz. Burada this is a test message'ı görebiliyoruz. Peki biz bunu nasıl yorumluyoruz? Yorumlarken neye göre bunun source M A C ya da destination M A C olduğunu neye göre anlıyoruz? Bakın şuraya baktığınızda zaten M A C adreslerini görebiliyorsunuz. Daha sonrasında başka veriler de var. Bunu nasıl yorumluyoruz? Hemen şuradaki işletim sistemine baktığınızda nasıl yorumlanması gerektiğiyle ilgili not almışım. İlk altı byte, yani şuradaki gelen verinin altı byte'ı hedef M A C adresini veriyormuş. Sonraki altı byte kaynak M A C adresini veriyormuş. Yani şuradaki kısım. Daha sonrasındaki iki byte bu Ethernet'in tipi. Daha sonrasında zaten gördüğünüz gibi burada artık datayı görüyoruz. Şu gösterim kafanızı karıştırıyor olabilir ama karıştırmasın. Normal hex kodu bunlar aslında. Sadece bu X ve slash daha rahat okunabilmesi için Python tarafından eklenmiş. Evet, gördüğünüz gibi sağ taraftaki bilgisayardan ham verilerle bir Ethernet çerçevesini oluşturduk ve Ethernet üzerinden diğer bilgisayara gönderdik. Bu bilgisayardan da gelen ham verinin içerisindeki bilgiyi bir Ethernet'miş gibi yorumlayarak, yani Ethernet gibi yorumlayarak okumaya çalıştık. Burada dikkat etmeniz gereken şey ne I P ne T C P, hiçbir şey kullanmadık. Bakın sadece Ethernet üzerinden bir datayı gönderebildik. Burada fark etmeniz gereken şey zaten buydu, bu kadardı. Buradaki çerçevenin nasıl oluşturulduğunu görebilirsiniz. Bir paketin yaratılması işte aslında bu kadar basit. Peki haberleşmenin üç ila beş kişi arasında kalmasını istemiyoruz. Yani dünyaya açılmak istiyoruz. Dünyanın diğer bölgelerine paket gönderebilmemiz için büyük cihazlara, yani routerlara ihtiyacımız var. Sadece cihaz yeterli değil. Bunu Ethernet donanımdan biliyoruz. Ethernet tek başına hiçbir şey yapamaz. Burada da routerlar tek başına bir şey yapamaz. Burada da bir protokole ihtiyacımız olacak. Verilerin doğru bir şekilde gönderilip doğru bir şekilde alınması için. Evet, doğru tahmin ettiniz. I P protokolünü kullanacağız. I P protokolünün bizden istediği şekilde veriyi paketleyeceğiz ve göndereceğiz. Biraz önce hatırlarsanız bir Ethernet çerçevesini paketlemiştik. Aynı şekilde ham veri olarak I P protokolünü de aynı şekilde paketleyebiliriz. Bu arada video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Evet, artık I P protokolünü de sistemimize dahil ettiğimizi düşünebiliriz. Ama burada yapmamız gereken bir şey var. O da nedir? Bir katman daha eklememiz gerekiyor. Çünkü halihazırdaki bu I P protokolünü gidip fiziksel katmana ekleyemeyiz çünkü fiziksel bir şey değil. İkinci katman olan Ethernet protokolünün çalıştığı katmana da yerleştiremeyiz çünkü ikisi aynı şey değil. Bunun için üçüncü bir katman oluşturacağız ve buna ağ katmanı diyeceğiz. Burada unutmamamız gereken bir şey var. I P paketi tek başına hiçbir şey yapamaz ve hiçbir yere gidemez. I P paketinin bir yerden bir yere gidebilmesi için Ethernet protokolüne ihtiyacı var. Yani paket Ethernet kartından çıkıp gidecek ve Ethernet protokolüne sarılı olarak gidecek. İşte bu sebepten dolayı da zaten I P protokolü ile Ethernet protokolünü aynı katmana koymadık. Çünkü onlar birbirini kullanıyorlar. I P Ethernet'i kullanıyor. Yani I P Ethernet'in üstünde olan bir protokol. Yukarıdan aşağı doğru bir geliş var aslında. Veri aşağı doğru inerken paketlenerek, yani üst üste üst üste sarılarak gönderiliyor. Bunu daha iyi kavrayabilmek için isterseniz bir Python örneği daha yapalım. Evet, burada gördüğünüz gibi bir önceki örneğe benzer bir örnek var. O zaman Ethernet paketi çerçevesi göndermiştik. Şimdi bir I P paketi göndereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bakın burada dikkatinizi çekecek Create Ethernet Header demişim. Bunun sebebi şu, demiştik ki I P paketi tek başına hiçbir yere gidemez. Neye ihtiyacı var? Ethernet'e ihtiyacı var. Yani I P paketi Ethernet ile sarmalanır ve daha sonra Ethernet kartına gönderilir. Bu sebepten dolayı da bir Ethernet header'ımızın olması gerekiyor. Daha sonra create I P header demişim. Bakın burada işte versiyonu, verinin büyüklüğü gibi bilgiler yer alıyor. Yine burada gördüğünüz gibi çok uzatmaya gerek yok. Yani temelde I P paketini oluşturuyor. Yine farklı videolarda yine bunlara değiniriz. Burada da send packet, yani bu paketi gönderecek. Nereye gönderecek? Şimdi onlara bakacağız. Bakın burada source M A C, destination M A C, source I P ve destination I P olmak üzere bakın dört tane kısım var. Şimdi diyeceksiniz ki e biz I P paketi gönderiyoruz. Hangi I P'ye gönderdiğimiz belli. Peki M A C adresini neden kullanıyoruz diye düşünüyor olabilirsin. Çünkü işte biraz önce söylediğim gibi ikisine de ihtiyacınız var. I P adresine ihtiyacınız var çünkü I P katmanında çalışan cihazlar I P'leri arayacaklar gözleriyle. Aynı şekilde M A C adresi yazıyorsunuz. Çünkü Ethernet katmanında çalışan cihazlar da M A C adreslerini arayacaklar çalışabilmek için. Ben burada oluşturmuş olduğum bu paketi bu I P, bu M A C üzerine gönderdiğim zaman bunu modem gördüğü zaman I P şeklinde yorumlayacağı zaman I P paketini açıp bakacak. Ethernet şeklinde yorumlamak istediğinde de Ethernet şeklinde açıp bakacak. Tıpkı bizim Ethernet paketini parçaladığımız gibi parçalara bölüp içerisinden anlamlı veriler çıkarttığımız gibi. Neyse, çok uzatmaya gerek yok. Yine burada bakın karşı bilgisayarımın I P adresini nerede? Burada mı? Doğru mu? Bakın yüz otuz. Aynen öyle. Varış M A C adresimi yazmışım. Buraya çıkan bilgisayarın I P adresini ve M A C adresini de yazmışım. Artık paketimizi Gönderebiliriz ve hemen göndermek için çalışmalara başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi verimiz geldi. I P paketi olduğunu görüyoruz, versiyonunu görüyoruz, içinin boyutunu görüyoruz, protokolünü görüyoruz. Bakın destination ve source olmak üzere I P adreslerini görüyoruz ve içerisindeki bakın veriyi görebiliyoruz. Şimdi biz burada ne yaptık? Bakın diğer bilgisayara geçelim. Veriyi aldığımız bilgisayar burası. Bakın I P versiyon dört packet kısmında ben veriyi almışım ve bakın burada gelen ham data içerisinde anlamlı bir şey çıkarmaya çalışmışım. Nedir o anlamlı bir şey? I P paketini çıkarmaya çalışmışım. Farkındaysanız Ethernet başlığını atlamışım. Eğer isteseydim burada Ethernet bilgilerini de bastırabilirdim. Yani hem Ethernet hem de I P olmak üzere ikisini de bastırabilirdim. Keşke onu da ekleseydim. Neyse, önemli değil. Siz burada Ethernet ile ilgili bilgileri de görebildiğinizi düşünebilirsiniz. O header'ı da burada bastırabiliriz yani. Yani kısacası gelen soket ham verinin içerisinde T C P, Ethernet, I P bütün header'lar var. Siz artık hangisiyle çalışıyorsanız canınızın istediği kısmı alıp kullanabilirsiniz. I P paketini aldığımız bilgisayardaki kodlara şöyle biraz yakından geniş çerçeveden baktığımızda bakın I P paketini alırken bu soket verisini, şuradan gelen soket verisini belli bir kısmını gönderiyorum. Belli bir kısmını atlattırıyorum. Aslında burada Ethernet header'ını atlattırıyorum. Peki burada nedir bu veri? on dört. on dört byte. Yani demişim ki on dört byte'ı atla, daha sonrasını oku demişim. Neden böyle? Çünkü gelen ham verinin ilk on dört byte zaten Ethernet header'ı. Hani demiştik ki altı byte destination M A C, altı byte source M A C, iki byte da ne demiştik? Ethernet type demiştik. E bunları çıkarsanız onun sonuna eklenen zaten Ethernet'ten sonra I P paketi olacağı için I P'yi okuyabilirsiniz. Şimdi bunu konuşmuşken başka bir şey daha konuşalım. Bu network konularında sıkça anlatılır. I P paketi Ethernet paketine sarılıyor, gönderiliyor diyor. Peki bu sarılma işlemi nasıl yapılıyor? Aslında bakın çok basit yine. Tıpkı Ethernet paketini Ethernet çerçevesinde oluşturduğumuz gibi yine bakın burada Ethernet header'ı oluşturuyoruz. Nasıl? Source M A C, Destination M A C ve Ethernet type olmak üzere zaten bunlar bizim standartımız. Daha sonra I P header'ı oluşturuyoruz. Nasıl? Bunda da source I P, destination I P ve bizim göndereceğimiz verinin uzunluğu. Nasıl oluyor? Bakın yine aynı mantık. Ethernet header'ını al. Onun yanına bir header daha ekle. I P header'ını ekle. Sonra data ekle. E siz bunu bu şekilde birleştirip de kaynaklayıp gönderirseniz diğer bilgisayara, e bu veriyi alan diğer bilgisayarda ilk on dört byte'ını attığı zaman zaten eline ne geliyor? Şu kısım geliyor. Yani burası zaten on dört byte. Daha sonra buradaki zaten I P paketi olmuş oluyor. Yani bizim bu sarmalama dediğimiz işte I P paketini Ethernet paketine sarmaladım, bilmem ne yaptım falan aslında bundan ibaret. Şimdi T C P'de gördüğünüz zaman aslında T C P de işin içine girdiği zaman böyle bir bütün olarak e, karşı bilgisayara gitmiş oluyor. Yani kısacası bir bilgiyi paketlemek ve sarmalamak aslında bu kadar basit. Şimdiye kadar anlattıklarımdan bir çıkarım yapmış olmanız gerekiyor. Bir I P paketi oluşturmak istediğinizde üçüncü katmandan birinci katmana doğru bir ilerleyiş var. Yani bir akış var. Üçüncü katmanda I P paketi yaratıldı ve daha sonra ikinci katmanda Ethernet paketiyle sarıldı ve birinci katmandan Ethernet üzerinden gönderildi. Karşı taraftaki bilgisayar sizin üç iki bir şeklinde paketlediğiniz veriyi bir iki üç şeklinde açıp okuyacaktır. Evet, lokalimizdeki bilgisayarlarımızı haberleştirmek için Ethernet teknolojisini icat ettik ve dünya ile haberleşmek için ise I P protokolünü ve router'ı icat ettik. Evet, bunlar bizim şu an işimizi görüyor ama zaman geçtikçe fark edeceğiz ki bir protokole daha ihtiyacımız var. Gönderdiğimiz veriler yolda kaybolacak, tekrar gönderilmesi gerekecek, gidip gitmediğinden emin olmamız gerekecek, hata kontrolleri yapmamız gerekecek. Bunların hepsini çözecek bir protokole daha ihtiyacımız olacak. Verinin güvenli bir şekilde el sıkışılarak gönderilmesinden bahsediyorum. Evet, doğru tahmin ettiniz. T C P ve onun kardeşi U D P. Bu protokoller için de yeni bir katmana ihtiyacımız var. Çünkü diğer katmanların hiçbirine bunu ekleyemeyiz. O yüzden dördüncü katman olan taşıma katmanına T C P ve U D P yerleştiriyorum. Artık paketlerimiz T C P, I P ve Ethernet şeklinde güzel bir şekilde paketlenerek Ethernet üzerinden gönderilecek. Buraya geldiğimizde kafanız biraz karışıyor olabilir. T C P, I P, Ethernet, ya kardeşim bıktık, bir tane protokol olsun onu kullanalım diye düşünüyor olabilirsiniz. Haklısınız ama teknoloji böyle gelişmiyor. Yani bir teknoloji geliştiriliyor, daha sonra eksikleri ortaya çıkıyor, bir şeyler daha eklenmesi gerekiyor. Bunu kurcalamıyoruz artık. Onun üzerine yeni bir teknoloji, onun üzerine yeni bir teknoloji derken bu şekilde ilerliyor. Bakın, Ethernet ilk çıktığında internetten bahsetmek mümkün değildi. İnternet diye bir şey yoktu. Neydi amaç? Birbirleri arasında bilgisayarları haberleştirmekti. E basit bir şey. Ethernet protokolü işimizi görüyordu. Bu bilgisayardan benim karşımdaki bilgisayara veri gidecek ya da üst kattaki bilgisayara veri gidecek. Ethernet işi çözüyor. M A C adresleriyle işi yürütüyorsun. Ama bir veriyi Avustralya'ya ya da işte Afrika'ya göndermek istediğin zaman dünyanın bir ucuna, orada Ethernet işini çözmüyor. O zaman başka bir protokol, başka bir de cihaz olması gerekiyor. O cihaz nedir? Router. Router'ın verileri iletmesi için de bir mantıksal I P, şey mantıksal bir adrese ihtiyacı var. M A C adresi fiziksel adres ya, bu bilgisayarın adresi M A C adresi fiziksel. Mantıksal bir de I P'ye ihtiyacınız var. Tıpkı bir ev adresi gibi. Bu sefer de bir protokol olması gerekiyor. I P protokol. Çünkü bu cihazlar veriyi yönlendirecek. Neye göre yönlendirecek? Bir standardı olması gerekiyor. E bu oluyor bu sefer de verinin gidip gitmediğinden emin olamıyorsun. Güvenli veri iletiminden söz etmek mümkün değil. O zaman da başka bir şey bulalım diyorsun. Gidip de I P'yi kurcalamak yerine yeni bir protokol oluşturuyorsun. T C P diyorsun. Bununla da verileri güvenlik bir şekilde oluşturuyorsun. Daha sonra El sıkışma olmadan güvensiz bir şekilde veri göndermek istiyorsun. Gidip de T C P'yi kurcalamak yerine U D P diye bir şey çıkartıyorsun. Yani böyle düşünürseniz aslında kavraması gayet kolay. Evet, bu kadar çene yaptıktan sonra da bir tane de T C P için Python örneği yapmayalım. Bence yapalım. Ekranımı büyüteceğim. Bakın, create Ethernet header zaten banko, bunu biliyorsunuz, mecburuz. Bakın, create I P header. T C P'nin çalışabilmesi için I P'ye ihtiyacı var. Çünkü T C P biraz önce Ethernet olmadan I P'nin hiçbir şey yapamadığı gibi T C P'de I P olmadan hiçbir iş yapamaz. Çünkü bu sadece bir, e, veriyi doğru bir şekilde, sağlıklı bir şekilde iletişim, iletme protokolü. Router'larda hareket edebilmesi için bu arkadaşın doğru bir şekilde gitmesi için I P'ye ihtiyacı var. O yüzden Ethernet header'ı oluştur, I P header'ı oluştur. Daha sonrasında T C P header'ını oluştur. Burada gördüğünüz gibi tek tek zaten hepsi eklenmiş. En sonunda paketi gönderiyoruz. Nasıl? Bakın hepsini oluşturmuşuz, bütün header'ları. İlk başta yaptığımız gibi hepsini bakın peş peşe peş peşe bir trenin vagonları gibi ekliyoruz. Ben bunu bu şekilde karşı bilgisayara gönderdiğimde bunu bu sırayla açıp istediği paketi okuyabilir. Header'ı bakın Ethernet'i I P'yi atlayıp direkt T C P header'ı da okuyabilir. Yine gönderirken neye ihtiyacımız var? Bakın bu sefer de farklı bilgiler çıkmaya başladı. M A C'ler vardı, I P'ler de vardı. Bakın bu sefer de portlar çıkmaya başladı. Çünkü artık bu protokolün de porta ihtiyacı var. Port üzerinden çalışıyor. Bu sebepten hangi porttan çıkıp hangi porta gidecek? Benim karşıdaki bakın varış portum elli dört otuz iki birmiş. Bu porta gitmem gerekiyor. Şimdi bu güzel. Bakın alış kısmında da yine bu T C P paketini alacak bilgisayara bakıyoruz. Bunda da yine aynı şekilde bakın Ethernet frame'i, e, yine aynı şekilde I P paketi ve T C P olmak üzere bakın. Burada bu sefer hepsini ele almışım. Bakın hem Ethernet olarak göstermişim, hem I P paketi olarak göstermişim, hem de T C P olarak göstermişim. Güzel, bu güzel olmuş. Bunu istiyordum çünkü. Hemen şuradan göndermeye başlayalım. Hemen şuradan gelip T C P diyorum. Hemen buradan da T C P paketimi göndermek için bakın gönderdim. Gördüğünüz gibi hemen yukarıya çıkalım. Bakın Ethernet frame'i gördüğünüz gibi yine Ethernet'i almışız, I P'yi almışız. Aşağıda da T C P ile ilgili kısmımız var. Datamızda Hello World. Gördüğünüz gibi bütün kısımları aldık. Aslında bu bir ham soket verisi. Şurada da bastırsam görürsünüz aslında. Evet, gördüğünüz gibi ham soket verinin içerisinden istediğim kısımları alıp yine gösterebildim. Mesela Ethernet'i I P'yi atıp sadece burada T C P'yi alıp kullanabilirdim. Ama şunu unutmamak lazım. Bu çağ dışı bir yöntem. Ben burada örnek olsun diye bu şekilde anlatacağım. Normalde Python'ın kütüphanesiyle T C P'yi çok daha güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Bundan sonrası için iletişim için çok ama çok önemli olan bir özelliği dahil edeceğiz. Session, yani oturum özelliği. Bilirsiniz YouTube ya da başka bir internet sitesini ziyaret ettiğinizde veya bir uygulamaya girdiğinizde, giriş yaptığınızda bir oturum başlatmış olursunuz ve size özel olan şeyler gösterilir. İşte bu işlemlerin yönetilebilmesi için bir katmana ihtiyacımız olacak. Buna da session katmanı, yani oturum katmanı diyeceğiz. Evet, oturum katmanımızı da oluşturduğumuza göre neyimiz eksik? Tabii ki S S L kısmımız eksik değil mi? Verilerimizin şifrelenip gönderilmesi ve gelen verilerin de tekrar şifrelerinin çözülmesiyle ilgili işlemlerin yapıldığı bir katmana ihtiyacımız var. Yine aynı şekilde JPEG ve M P dört gibi kodlanmış verilerin bizim anlayabileceğimiz, daha doğrusu görüp izleyebileceğimiz formata çevrilmesiyle ilgili işlemleri yapacak olan katman, altıncı katman nedir? Sunum katmanı. Adı üstünde ne yapıyor? Veriyi çözüyor ve bize sunuyor. Ve günün sonunda gördük ki bizim birbirinden farklı ihtiyaçlarımız var. Bütün bu ihtiyaçlarımızı bir protokol üzerinden yürütmek mümkün değil. Bir internet sitesini ziyaret etmek istiyorsunuz, oradaki ihtiyaçlar farklı. Bir e-posta göndermek istiyorsunuz, oradaki ihtiyaçlar farklı. Bizim bu ihtiyaçlarımıza cevap verecek uygulamalarımız olması gerekiyor. Protokollerimiz olması gerekiyor. Peki bunlar nedir? H T T P'dir ya da F T P'dir, S M T P'dir. Bunların hepsini de alıp en son katmanımız yedinci katman uygulama katmanına yerleştirebiliriz. Peki bu kadar şey anlattık. Bir Python örneği yapmayalım mı? Bence yapalım. Bir H T T P GET isteğini diğer bilgisayara gönderelim. Yine şey, aynı şekilde ham veri olarak. Oradan da aynı şekilde ham veri olarak ele alalım. Evet, peki ne yapacağız? Yine şöyle oluşturmuş olduğumuz paketlere bakalım. Açıyorum. Bakın yine Ethernet başlığını oluşturdum. Yine I P başlığını oluşturdum. Bakın T C P başlığını oluşturdum. Daha sonra H T T P isteğini burada bakın oluşturuyorum. Daha sonra paketi gönderiyorum. Nasıl gönderiyorum? Aynı mantık. Burada Ethernet, I P, T C P yaptım. Bakın daha sonra burada header'ımı belirledim. Metodumu belirledim, path'imi belirledim. Bu tamamen H T T P protokolü ile alakalı. Verimi belirledim. Bakın sonra isteğimi oluşturuyorum. Nasıl oluşturuyorum isteğimi? Hemen burada gördüğünüz gibi yukarıdaki hemen fonksiyonu gönderiyorum, oluşturuyorum. Daha sonra bakın header'larım burada. En sonuna bir tane daha ekliyorum. Bakın H T T P request'i buraya ekliyorum. Yine burada tren lokomotif mantığında, bakın vagon mantığında peş peşe bunları ekledim. Hepsini yine günün sonunda gidip bakın Ethernet içerisinde sarmalamış oldum. Bunu göndereceğim. Neye ihtiyacım var? Tabii ki yine M A C, I P adresi ve portlara ihtiyacım olacak. Peki bu veriyi alan kısımda ne var ne yok? Yine aynı şekilde bakın I P'yi, Ethernet'i, yine T C P'yi ve H T T P'yi bakın alıp yorumlayabilecek bir çalışma yaptım burada. İsterseniz hemen çalıştıralım. Evet, buradan da verimizi gönderelim. Evet, verimiz geldi. Şöyle baktığımızda bakın Hello YouTube ibaresini görüyoruz. Yine yukarıdan aşağı doğru paketlerimiz tek tek açılmış. T C P açılmış. Daha sonra H T T P açılmış. Burada gördüğünüz gibi bilgilerimiz gönderilmiş. Burada aslında şu an biz bütün katmanları kullandık. Neyi kullanmadık? S S L burada kullanabilirdik. S S L'i kullanmadık. Oturumu kullandığımız Session I D göndermişim ben burada. Yine şuradaki kısımda bakın Session I D gönderiyorum. Bu Session I D ile aslında oturuma da bir, oturum katmanına da bir atıfta bulunmuş oluyorum. Evet, bu örnekte gördüğünüz gibi H T T P, S S L, oturum, I P, Ethernet ve Fiziksel katman olmak üzere bütün katmanları kullanarak göndermiş olduk ve gerçekten faydalı bir örnek oldu. Peki bu O S I katmanı denen şey neden var? Bunun en büyük sebebi bu haberleşmeyi bir standart haline getirmek. Herkes kafasına göre iletişim kurmasın, bu işin bir standardı olsun. Linux çekirdeğini açıp bakın, bu modelin izlerini zaten orada da göreceksiniz. Burada T C P paketinin I P'ye gönderilmesi, I P'de tekrar paketlenmesi, oradan Ethernet'e gönderilmesi, bu katmanların hepsini de orada görebilirsiniz. Diğer bir sebep ise bu şekilde katmanlara bölündüğünde hataları ele almak ve bulmak daha kolay hale geliyor. Örneğin ofisinizde beş bilgisayarınız var. Bir tanesi ağa bağlanmıyor. İlk bakacağınız yer fiziksel katmandır. Yani Ethernet'e bağlı mı, takılı mı, kablosu takılı mı diye bakmanız gerekir. Diğer bir faydası ise bu şekilde katmanlara bölündüğü için bir modülerlik de söz konusu tabii ki. Yeni bir şeyler eklemek istediğinizde bunu yapmak çok daha kolay oluyor. Örneğin yeni bir protokol yaratmak istiyorsunuz. Hangi katmanda çalışacağınız belli. Hangi katmanları kullanacağınız her şey belli. Peki aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Ben bir yazılım geliştirdiğimde hangi katmanda çalışmış oluyorum? Örneğin bir firewall geliştiriyorsunuz, güvenlik duvarı geliştiriyorsunuz ve bu güvenlik duvarı T C P paketlerini filtreliyor. Bu durumda aslında siz dördüncü katmanda çalışan bir yazılım geliştirmiş oluyorsunuz. Yani dördüncü katmanda çalışmış oluyorsunuz. Veya örneğin bir web sitesi yaptığınızda yedinci katmanda ağırlıklı olarak çalışmış oluyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi aslında hiçbir şey göründüğü kadar zor ve karmaşık değil. Önemli olan elinizi ne kadar derinlere daldırabildiğiniz. Şimdi hemen gidin ve T C P, I P, Ethernet paketlerini açıp kurcalamaya başlayın. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.